İki küçük çocuk kaldırımda yürürken bahçeden gelen köpek havlamasını duydular ve korktular efendim. Köpekten kaçmak isterken yola doğru panikle fırlayan o çocuklar bir otomobilin çarpmasıyla kendilerini de yerde buldular. Ordu'da yaşanan olayın görüntüleri şimdi sırada.
Köpek havlamasından korkup kaçmaya başlayan çocuklar otomobilden kaçamadılar. Yürek sızlatan kaza Altınordu'da meydana geldi. 11 yaşındaki Emir'le 10 yaşındaki Eren yolu aşıp karşı kaldırımda yürümek istedi. Ancak apartman bahçesinden gelen havlama seslerinden ürkünce başlarına olmayacak işler geldi. Korkup geri dönen çocuklar yola doğru koştu ama park halindeki minibüsün arkasından çıktıkları için yoldan geçen sürücü onları geç fark etti. Hemen frene bastı ama otomobilinin iki küçük çocuğa çarpmasını önleyemedi. Çarpmanın etkisiyle biri olduğu yere düşerken diğeri ise birkaç metre öteye savruldu. Bir şey olmamış gibi yerinden kalkıp hızlı adımlarla uzaklaşmak istedi. Aklı hala köpekteydi. Kadın sürücü panikle aracından inerken el frenini bile çekmeyi unutmuştu. Neyse ki yolcu koltuğundaki arkadaşı hareket eden aracı hemen durdurdu. Sonrasında çok korktukları her hallerinden belli olan iki küçük çocuk çağrılan ambulansla hastaneye kaldırıldı. Neyse ki ikisinin de durumu iyiydi. Bu kazayı hafif sıyrıklarla atlatmışlardı.